Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere Yemin dizisinin güzel, yakışıklı oyuncusu Gökberk Demirci ve zarif, güzel oyuncusu Özge Yağız'ın yeni çekilmiş fotolarını sizlere sunuyorum arkadaşlar. Instagram sayfasında çektirdikleri yeni fotoları sizlere sunmaktayım. Evet arkadaşlar, umarım beğenirsiniz ve fotolardan keyif alıyorsunuzdur. Sizin yorumlarınızı yorum kısmında izliyorum ve yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Eğer bu videomu ve sonraki videolarımı da beğeniyorsanız beğen tuşuna basıp videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım bu videom sizler için bilgilendirici video oldu. Ve daha fazlası için beni izleyin, kanalıma abone olun ve Yemin dizisi ve Gökberk Demirci, Özge Yağız hakkında tüm bildiklerimi sizlere aktarayım arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.